Aşağı Kerem amca koskoca domuz.
Oo, çok da iri bir domuz ha.
Nereye gidiyor ya? Yukarı mı gidiyor?
Şu an hiç göremiyoruz.
Yukarı gidiyor, yukarı gidiyor, yukarı gidiyor, yukarı gidiyor.
Yukarı mı?
Yukarı gidiyor. Ha bak gayanın altına aşağı gidiyor. Bak yukarı dikledi.
Yukarı gidiyor, kayalığa yukarı, kayalığa yukarı gidiyor. Kazım çok iri bir domuz, kayalığa yukarı gidiyor.
Niye geri döndü oradan ya?
Bakın kayalığa yamaca yukarı bakın. Çok iri bir domuzdu la.
Çatırtı kopuyor ormanda yukarıda.
Çapraz dönüyor şu anda.
Yine o alttan bir yerden gelecek hepsi. Sürü mü var? Grup kalabalık diye bir şeyler değiller.
Abi alttan biri mi gelecek? Ha bahçede, bahçede bak. Ağacın ortadan geçiyor bak. Bak.
Gördüm.
Gördün mü?
Gördüm. Yalnız bu erkektir ben size diyeyim.
O bahçede büyük ağacın dibinden geçiyor şu anda. İsmail sizin tarafa geliyor.
Durdu.
Geldi şu an, durdu.
Devam edeyim. Erkeğe benziyor.
İyi bir azılı domuz.
Kavakların altına bile gel. Böyle gel.
Gördüm.
Gördün mü?
Gördüm gördüm.
Ha bak. Ha durdu. Gördün mü? Yaklaş. Ha geri döndü. Tekrar geri döndü. Tekrar geri döndü. Köpeklerin üstüne doğru gidiyor süratle. Oradan ses duydu, geri döndü.
Döndü geri geri. Adamlar bağırdı. Adamlardan geri döndü. Tamam. Vurdun abi. Aç al kendini. Ferdi abi sen yukarı yeriyen geç.
Bak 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 bak. Domuz önümüzde bak. Buraya gelecek. Telsizini kıs.
Kıskı.
İhtimallere yer yok. Hocam bu kaçarken çok büyük gözüküyor ama. Böyle o kadar büyük bir domuz değil ya. Aferin oğlum. Aferin. Aslında kurşunu aldığı yere bak. Direkt ciğerden almış ama hala canlı. Şu tarafa geçelim de sıkalım, can çektirmeyelim hocam. Domuz kaçarken çok iri gözüküyordu ama çok iri bir domuz değilmiş. Yine erkek bir domuz. Devamı var bunun. Bu aylar çiftleşme ayları. Bunlar mutlaka sürüye yakın yerde yatıyorlar. Şu ilerlerden bir yerden kalkmıştı. Şimdi köpekleri oraya salacağız tekrar. Bakalım devamı var mı? Hadi gel. Şu bahçeye bak. Karşımızdan da bir şey yok.
Domuz geliyor Kerem amca, koskocaman.
İri büyük bir domuz.
Neredeyse beni atlatıyordu ya. Burada bir domuz vardı, ona yoğunlaştık. Tamam mı iş, tamam.
Arif ormana bir 360 derece döndü.
Burada sabit o. Kaldı kaldı, ben görüyorum.
Hı?
Kaldı kaldı.
Kaldı ya, yaralı herhalde değil mi?
Yok, yatıyor şu an orada.
Kaldı da yaralı herhalde, bilmiyorum.
Yaralı, kafası dik bunun bak Kerim amca.
Ha, yaralı, bir yanına inelim de şunu. Duralım. Buradan doğru gidiyor. Burada vurduk biz onu değil mi? Yani şuradan attık. Bugün güzeldi. Birkaç mermi fazladan attık ama domuz kaçırmadı en azından. İki domuz geldi. İkisi de vuruldu. Çok yolumuz vardı. Aa, tepeye nasıl çıkarız? Fındık ağaçların içerisinde atış yapmak çok zor. Kurşunu sektiriyor dağlar. Kamerada gözüküyor domuz ama böyle gözüktüğü kadar çıplak bir arazi değil. Uzaktan çıplakmış gibi görüyorsunuz ama hep fındık dalı kurşunu sektiriyor. Haliyle o yüzden biraz fazla atış yapıyoruz. Ama en azından üstümüze gelen domuzları kaçırmadık. Arkadaşlar da vurdular bugün, bayağı bir güzel av oldu.
Erkan abi dağın altına ohanı çömen sen misin aşkım?
Şila sanki sabit duruyor gibi ya.